Yaylacılarla sohbet ettiğimiz yer karşıdaki yayla. Orman işletmenin olabilir belki. Kahve en güzel içileceği yer. He? Sen buralara <laughs> nereden geldin? Yanımda kaşık olmadığı için mısırı böyle yiyeceğim.
Çıktım yayla yukarıda yazdım des.
Bak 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 akıllı bak. Ne oldu? Dişlerini göster. Ayı falan hiç gördünüz mü abi? Geliyor mu?
Ayı gelir. Ayı buralara su içmeye geliyor.
Öyle mi? Öyle mi?
He, buralara.
Selamünaleyküm.
Siz alın.
Yangın gözetleme kulesine gidecektik de. Ha tepeyi biliyoruz da hani oraya çıkan yol hangisi oluyor? Reis gözetleme kulesine çıkacağız.
Deste deste ismini sayıklar.
Hayır. Hırsızlık yok. Hayır.
Okudum deste deste ismini sayıklarım aldım her nefeste.
Televizyon. <laughs>
Gece sevap olur la.
He?
Sevap olur sevap.
Dayı hiç anlamayız ki biz de ya.
Ben sabahtan bir yaylaları geziyor, kimseyi bulamadım.
Dayı ben yirmi senedir televizyon izlemiyorum ya.
Vallahi dağlarda geziyor.
<laughs> Dağlarda geziyoruz dayı.
İllası koca olan çok mu insanı?
Buralarda olmaz mı dayı?
Şu arkada bir tane var kocaman beş yüz kilo geliyor.
Nerede?
Az şu yukarıda.
Görünüyor mu?
Ne?
Çekebilir miyiz kameraya?
Parçalar adamı lan, nereye çekiyorsun?
Çekeriz dayı, biz ne ayları gördük ya.
Allah!
<laughs>
Deste deste ismini sayıklar.
Karşıdaki tepeye gideceğiz. Orası gözetleme kulesi. Yangın gözetleme kulesi. Arkadaki yaylaların oradan orman yolundan yolu varmış. Yolunu abiler de tam olarak tarif edemediler. Bilmiyorlar. Biz de gideceğiz. İnşallah buluruz. Sıkı bir orman.
Sonbahar için güzel bir gezi oldu. Tişörtleydik yani daha önce geldiğimizde.
Hmm. Biraz önce kahve içtiğimiz